Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Arçelik şu şekilde göstermek istiyorum. 4340 YGS çamaşır makinesinde arkadaşlar bir paspas yıkama videosu göstereceğim. Şu şekilde iki tane bir benim şöyle iki tane bir paspasım var arkadaşlar. Bu paspaslarımı yıkayacağım. Şunda biraz leke var. Venice Kosla'yı arkadaşlar lekenin üzerine koyacağım ve tırtıklı kısmı var bildiğiniz gibi. Tırtıklı kısmından tırtıklayacağım. Biraz şu kirli arkadaşlar. İki tane de paspasım var. Birkaç tane de banyo paspası açacaktım ama onlar fazla geldi arkadaşlar. Şimdi makinemin kapağını açacağım ve bugün sizlere bir sürprizim var arkadaşlar. Şimdi çamaşır makinesinin kapağını açacağım. Şimdi şöyle içerisini sizlere göstermek istiyorum. Şurada da lastiği var şöyle. Ve şimdi lekeyi açacağız arkadaşlar. Lekeyi sizlere şöyle göstermek istiyorum. Bakalım Venice Kosla ne kadar etkili olacak. Şöyle göstereyim sizlere lekeleri. Şu anda burada bulunmakta. Yani arkasına kadar lekeleri gelmiş arkadaşlar. Şöyle size şuraya bir bırakayım. Öbürküsünde arkadaşlar leke yok. Öbür kağıtta. Ama Deniz Koslu'ya dökmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle üzerine aman aman. Aman aman. Şöyle lekeleri fazla kaçmasın diye de şöyle şuraya koyacağım. Allah fazla kaçtı. Neyse. Şöyle kokusu güzel. Şöyle lekeleri. Ben şöyle sizi şuraya bırakayım. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın. Tamam. Şimdi sizi tekrardan şuraya bırakayım ben. Arkasına dökeceğim. Evet, arkasını sonra dökeriz. Şimdi şöyle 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 bunun tırtıklı kısmını fırçalayacağım ben.
Lekeleri çıkartacak diye umut ediyorum. Çünkü neden? Bu zaten leke çıkartıcı. Yani bir de lekeleri çıkartmazsa yani yuh diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Akrilik boya normalde çıkmayan bir boya döküldü ve çamaşır suyundan hafiften silmemize rağmen beyazladı hatta biraz. Hafiften silmemize rağmen çıkmadı. Bakalım Vanish Ghost'ta nasıl çıkartacak. Eğer ki çıkartmazsa evet arkadaşlar tekrardan geldim. Eğer ki çıkartmazsa yuh diyorum dedim de. Yani çıkartmasını beklemiyorum açıkçası çünkü çok kirli. Arkadaşlar. Şimdi şöyle geri kalanını dökeceğim ama Vanish Costa şişesi mahvoldu. Neyse en azından halıya döküldü. Yere dokunsaydı içim kötü olurdu. Zaten yıkanacak yani. Evet. Burada çok deterjan oldu. Şimdi şöyle sizi tekrardan ben şuraya bir bırakayım. Ve ben bunu bir katlayayım. Arkadaşlar katlarken eğer ki sesimi duyabiliyorsanız arkadaşlar, bizim makine 5 kilogram bir makine. Videonun başında da söyledim değil mi? Arkadaşlar şeyleri koyduğum zaman banyo havluları koyacaktım ve onları koyduğum zaman makinenin çizgisi geçiyordu. Ve normal böyle kalın halı zaten makineye sığacağını zannetmiyorum ama kısa bir şey olduğu zaman belki sığar ama onları koymadım arkadaşlar. Şöyle ince halı bir yerden almıştık bunu. Şimdi şöyle makinamın tambur kısmına koyacağım. Şöyle bir saniye arkadaşlar, ben bir şeye bir bakacağım, 2 saniye. Bir bekleyin beni. Deterjanları koyacağım ama deterjanlar şey olsa güzel olurdu.
Evet arkadaşlar. Bir değişiklik yapsam deterjanı içine mi koysam diye düşünüyorum. Ya da boş ver ya. Hiç gerek yok. Gerçekten hiç gerek yok. Neyse ya, at işte böyle arkadaşlar. Katladım bunları ben ama sığsın diye katladım. Hiç at böyle, hiç böyle katlamaya gerek yok. Heh, tamam işte. Şu içerisinde oldu. Deterjanlarımı şöyle sürprizim var demiştim size. Sürprizim var. Dat da da dam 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 dat da da dam. Evet arkadaşlar. Şöyle oldu şimdi. Bizim bulunduğumuz yerde arkadaşlar şok yoktu hiç ve şoka böyle uzaktaydı bizim bulunduğumuz yerde. A101 ve BİM vardı. Hep böyle A101'den yapıyordum alışverişlerimi. Ama bizim buraya şok açıldı ve ben bu kadar olduğunu bilmiyordum arkadaşlar şokta. Böyle çok detaylı olduğunu. <laughs> Gördüğüm gibi arkadaşlar 2 günde bunları, şu deterjanları 2 günde aldım arkadaşlar. Birincisi Mintax'ın kir ve kireç önleyicisi toz kalıp sabun kokusu var. İkincisi Mintax tül ve beyaz çamaşırlar için beyazlatıcı çiçek kokulu. Bunda bu arada leke çıkartma özelliği de var. Üçüncüsü de Mintax'ın sodası arkadaşlar. Çamaşır sodası. Dördüncüsü de Mintax'ın elde yıkama deterjanı. Bunu en kısa zamanda arkadaşlar elde yıkamada deneyeceğim ve denedim de zaten elde yıkama videosu çekeceğim. Şimdi bir değişiklik yapacağım arkadaşlar ve çamaşırlarımı şu şekilde arkadaşlar Mintax'ın sodasını şöyle makinamın kireç önleyicisini makinamı şöyle tamburuna boşalttım. Tamburuna koydum. Ve sodasını koyacağım arkadaşlar. Sodadan yararlanmak zorundayım. Çünkü bu halılar çok pis olduğu için arkadaşlar çamaşırlarım yumuşacık olsun istiyorum. Ve arkadaşlar makinamın kapağını kapatacağım ama şöyle yapalım. Renkler için burada Bingo'nun konsantre olan bir renkler için bir bahar çiçeği kokulu bir deterjanı var. Bundan bir ölçek, alo ölçeğinden bir ölçek koyacağım. İçine şöyle biraz koyalım.
Biraz içerisine koyalım. Birazcık da deterjan gözüne koyalım. Ve kapağımızı kapatalım. Şimdi bugünkü program arkadaşlar kısa program. Kısa program dediğime bakmayın. Benim makine arkadaşlar 3 durulama yapıyor ve ben arkadaşlar birinci durulamasını alacağım. Kısa program yapacağım. Çünkü havlular olduğu için kısacık yıkasın istiyorum ve hemencik lazım bunlar bana. Hemencik bir yıkansın istiyorum. Şimdi normalde F'nin şeyini yapardım ama F'de az yıkıyor. O yüzden B'nin kisine alacağım. Şöyle durulamanın tam üstüne, zaten benim makinem mekanik bir makine. Eski model yani. Şöyle tam şuraya denk gelmedi sanırsam. Tam denk geldi ya. 80 bunlara fazla. 50 yapalım. 50 hijyenik olsun. Hızlı programa basmayacağız ve çalıştıracağız. Şimdi şöyle kapağı kilitleyecek ve sonra başlayacak. Şöyle göstereyim su altını. Şöyle ilk çevirmeye de göstereceğim. Şöyle göstereyim. Çevirsin makine. Şöyle ilk çevirmeyi gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.